Bir diğer soru. Mert doğum günü partisi için 24 küçük kek pişirecektir. Tarife göre 6 küçük kek için 2 yumurta gerekliymiş. Yumurtalar altılı kutularda satıldığına göre Mert kaç kutu yumurta almalıdır? Sorunun can alıcı noktası burası. Adet sormamış, kutu sormuş. Ona dikkat ediyoruz. 6 küçük kek için 2 yumurta gerekli. Ona buraya bir not alalım. Şöyle bakalım. 6 kek için 2 yumurta. Toplamda kaç tane yapacaktı? 24. Kaç katı? 24 6'nın 4 katı. 2'nin 4 katı 8. Toplamda 8 yumurta ihtiyacımız var. Yumurtalar altılı paketlerde satılırdı. Bir paket yetmeyecek. İkinci paketi almak durumunda kalacak. Çünkü burada tam sayı da vermemiş. Altılı satıldığına göre bir paket yetmeyecek. İkinci paket almak zorundayız. Doğru cevap B şıkkı.